Efendiler, Habibi Zişanımız çok kötü olan, haram olan şeyler hakkında kısa konuşuyor. Çok kısa konuşuyor. Ne diyor? El muhtekiru mel'unun. Stokçular, istifçiler, insanların muhtaç olduğu ticaret mallarını, yiyecek gıda mallarını, malzemelerini ambarında, stokunda, deposunda, ardiyesinde, yer altında, yer üstünde saklayan kara borsacı Allah'ın laneti altındadır. O günahtan vazgeçmedikçe vallahi cennete giremez diyor Resulullah. El muhtekiru mel'unun diyor. Ne yapalım yani? Bir Müslüman bu yoldan para kazanamaz. Hangi devirde olursa olsun. Müslüman harama tenezzül etmez. Harama tenezzül ve tevessül Yahudi alametidir. Müslüman Yahudi olamaz. Allah katında İslam dinine, Allah katında Hazreti Muhammed'e, Allah katında ümmeti Muhammed'e düşman olmak bakımından Yahudiden daha kafiri yoktur. Kur'an haber veriyor. Onun ahlakıyla ahlaklanma, onun huyuyla huylanma, onun yoluna girme, onun istikametine girme. Yahudilik iktisadi hayatını mahvetmesin. Evet.